Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle sizlerle beraberiz. Erdoğan sert tepki gösterdi. Suudi Arabistan'a ait savaş uçakları savaş bölgesine indi. Değerli izleyenler, Türkiye'ye karşı başlattığı silahlanma programıyla güç elde etmeye çalışan Atina yönetimi şimdi de Suudi Arabistan'la hareket ediyor. Suudi Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait 6 adet F-15SA savaş uçağı bugün Girit'e indi. Suudi mühendisler ve askeri personelden oluşan tam yer ekipleri Girit Adası'ndaki Souda Hava Üssü'ne konuşlandı. Yunan basınından edinilen bilgilere göre savaş jetlerinin geliş nedeni tatbikat. İki ülke Doğu Akdeniz'de askeri tatbikat düzenleyecek. Yunan basınına göre tatbikat 18 Mart'ta başlayacak ve ay sonuna kadar devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma namazı sonrası yaptığı açıklamada Suudi Arabistan'ın şu anda Yunanistan'la ortak tatbikata girmesi bizi üzmüştür. Burada yine Suudi Arabistan yetkilileriyle ayrıca görüşeceğiz. Bu böyle olmamalıydı, olmamalıdır diye düşünüyoruz dedi. Bundan aylar önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait 4 adet F-16 Blok 60 savaş uçağı da Girit'teki üsse gelerek Yunan Hava Kuvvetleri ile ortak bir tatbikata imza atmıştı. Öte yandan ABD ile Yunanistan da Doğu Akdeniz'de tatbikata girişti. Amerikan uçak gemisi USS Dowding de Doğu Akdeniz'de Yunan Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı fırkateynler ve savaş uçaklarıyla ortak tatbikat başlattı. Yunan Hava Kuvvetleri tatbikattan görüntüleri resmi Twitter hesabından yayımladı. 2020 Eylül'de Yunanistan Başbakanı 11,5 milyon euroluk savunma programıyla önümüzdeki 5 yıllık dönemde Yunan ordusunun modernizasyonunun hedeflendiğini açıklamıştı. Bu program kapsamında 4 yeni fırkateyn alımı, 4 fırkateynin modernizasyonu, 4 donanma helikopteri, karadan havaya füzeler, İHA alımı, Fransa'dan 18 adet Rafale alımı ve F-16 savaş uçağı filosunun 2027'ye kadar modernizasyonu planlanıyor. Yunan hükümetinin F-35 alım isteği de var. Atina 24 adet F-35 savaş uçağı satın almak üzere Kasım ayında ABD'ye niyet mektubu göndererek resmi başvurusunu yapmıştı. Ayrıca tam zamanlı görev yapacak 15.000 personel askerin 5 yıl içinde orduya alınması öngörülüyor.